Biliyor musunuz? Yaşamımızın en büyük kaynağı içinde bulunduğumuz bu mavi dünya. Soluduğumuz havadan yediğimiz yemeğe, yaşamsal ihtiyaçlarımızın hepsini mavi dünyamızın mucizevi canlıları planktonlar sağlıyor. Özellikle fitoplankton fotosentez yaparken karbondioksiti kullanarak en önemli yaşam kaynağımız olan oksijen ve besini üretiyor. Böylece hem deniz yaşamının devamlılığını hem de besin zincirinin ve su kalitesinin korunmasını sağlıyor. Aynı kıyılarda bulunan deniz ormanları ve sazlıklar gibi. Kısacası planktonu korumak demek aslında tüm canlıları korumak demek. Her bir derin nefes aldığınızda planktona teşekkür edin. Peki evrendeki tüm canlıların yaşayabilmesini sağlayan mavi dünyamıza deniz kaynaklı başka nasıl oksijen sağlanıyor? Bu kocaman bir balina olabilir mi? Bir balina günde yaklaşık 4 ton plankton tüketiyor ve aynı plankton gibi havadaki oksijen miktarının artmasını sağlıyor. Okyanuslardaki donmuş oksijen kristallerini eritip havaya püskürterek ekosistemi canlı tutuyor. Balinalar her dalışlarında yaklaşık 33 ton karbondioksiti okyanusun dibine götürüyor ve fitoplanktonlara gerekli besinleri getiriyor. O nedenle balinaların yaşamını sürdürmesi tüm ekosistem için çok önemli. Ekosistemdeki bu dengeyi korumak için denizlerimiz ve okyanuslarımızın daha fazla ısınmasına engel olmalı, küresel iklim değişikliğine dur demeliyiz. Çünkü gezegenimiz sürekli ısınıyor. Karbondioksit seviyesinin artmasıyla oluşan sera gazlarının oluşturduğu ısınmanın %90'ı okyanuslarda tutuluyor. Bu da buzulların erimesine ve deniz seviyesinin yükselmesine yol açıyor. Böylece deniz kıyısındaki yerleşim yerlerinin sular altında kalması yaşam alanlarında tehdit oluşturuyor. Sıcaklık artışı aynı zamanda orman yangınlarına, hava kirliliğine, sağlık problemlerine yol açarken, iklim kuşaklarının değişmesiyle kuraklıklar artarak tarımsal verimlilik azalıyor. İklim değişikliğinin sonuçları bu kadarla da sınırlı değil. Isınma nedeniyle birçok canlı farklı denizlerde yeni yaşamlar kurabiliyor. Ve bu yeni canlılar o bölgelerde uzun yıllar yaşayan türlerin yaşam alanlarına yerleşiyor. İşte bu canlılara istilacı türler deniyor. Bu türler tüm denizlerimizdeki deniz canlılarının yaşamlarını tehdit ediyor. Deniz çöpleri, küresel ısınma, istilacı türler, dünyanın oksijen kaynağı olan denizleri tehdit eden unsurlardan yalnızca birkaçı. Aldığınız iki nefesten birini üreten denizlerin öneminin farkında olun. Mavi evimizi korumak için mavi düşünün.